Merhabalar değerli izleyiciler. 14 Şubat Çarşamba günündeyiz. Çok özür dileyerek başlıyorum. Bir teknik arıza çıktı. Umuyorum, diliyorum sesim size iyi geliyor. Bakıyorum tabii çok sayıda mesaj var. Ne oldu diye. Hatta biri demiş ki çok güzel Tuncay Akoğlu, ya adamcağız 5 dakika gecikti diye ortaya yıkmayın, espri yapmaya kalkmayın. Vardır bir sorun diyor. Ne demişler ki? Ona bakıyorum. <laughs> Can Bey yayını kapatmaya mı geleceksiniz diyor. <laughs> Yayın neden başlamadı? Tabii hep o şeyler var. Yayın niye yok? Evet, tamamen umuyorum ses güzel geliyor. Benim başımın belası. Ne yapsam halledemedim gibi galiba. Gene seste bir problem çıktı. Umuyorum ve diliyorum şu anda sesim net bir şekilde geliyordur. O zaman zaten geciktik. Zamanı da biraz idareli kullanalım. Şimdi dün İliç'te dehşet verici bir facia yaşadık maalesef. Tabii sonuçları şu anda bilemiyoruz. Ben bazı konularda daha soğukkanlı olmayı tercih edenlerdenim. Yani şu an itibariyle işte bu maden böyle izinler verildi, vergisi düşürüldü, o yapıldı, bu yapıldı. Tamam, bunların hepsinin hesabını soracağız. Ama önümüzde çok acil bir durum var. 10 milyon metreküpün üzerinde bir dağ kütlesi nehir gibi aşağıya doğru aktı. Fırat Nehri'ne çok yakın. Şu anda Fırat Nehri'ne bir karışım var mı yok mu tam olarak bilemiyoruz. Çünkü iktidar panik halinde, bu olaydaki bir sorumluluğunun çıkması endişesi içinde de olacak. Çünkü anında geçmişe dönük bütün bilgiler çıktı ortaya. Bu madenin açılışından itibaren zaten yoğun bir kavga var. Bilim insanları, çevreciler ama daha çok bilim insanları bu bölgede bu şekilde yapılacak bir altın aramasının çevreye büyük bir zarar verebileceğini, kurulan tesisteki siyanür toplama merkezlerinin ve siyanürlü toprağın saklanmasının ya da depolanmasının usullere uygun olmadığını ve alelacele bazı işler yapıldığını öne sürerek yıllardır bir mücadele sürdürüyorlardı. Ama her seferinde paranın gücü daha üste çıktı. Hep tedbirlerin alındığı, hiçbir sorunun olmayacağı söylendi. İktidar da zaten paraya düşkün bir iktidar, paradan da başka bir şey düşünmüyor. Bunların hepsine kalkan oldu. Yani şirket adına kalkan oldu. Ama işte 2 yıl önce bir siyanür borusu patlaması sonucu Şirket yetkilileri ve devlet yetkilileri. Yani çok az bir siyanür. Ya 8 litre hepsi, hiçbir şey olmaz merak etmeyin falan diye geçiştirdiler. Gerçi cezalar kesildi. Maden bir süre kapalı tutuldu. Ama çaresizlikten, yani böyle bir gerçekten devlet refleksi gösterip müdahale etmek değil. Aman abi buradan başımıza bir şey gelmesin, gelebilir. Onun için ben hiç olmazsa tedbir alayım. İşte 7 milyon ceza ve madenin durdurduk falan ama hiçbir şey fark etmedi. Şirket aynı şekilde devam ettiği gibi bir de kapasiteyi 3 katına çıkardı. Şimdi bu kapasiteyi 3 katına çıkarmada Murat Kurum'un imzası var. Üstelik ÇED raporuna da gerek yoktur diyor. Yani şirket o kadar iyi almış ki daha önce alınan belgelerle işini yürütebilir diye. Bunları da verdiler. Ama sonuçta dün böyle bir olay yaşandı. Şimdi yaşandığı an tabii tam bilemiyorduk. Yani orada bir dağ kaymış gibi. Fakat o dağ aslında suni bir dağ. Yani siyanürlü toprağın depolandığı bir alan. Hani bir siyanürü var, su olarak bildiğimiz sıvının içinde. Bir de siyanür bulaşmış toprak, onun saklandığı alan. Onu getirip yığmışlar, getirip yığmışlar. Yani orada bir dağ oluşmuş aslında. Hani doğal bir yer değil o. Ve işte önceki gün başlayan yağmurun da etkisiyle o yığma toprak çamurlaşıyor. Ondan sonra da nehir gibi aşağıya doğru akmaya başlıyor. Maalesef 9 diyorlar şu anda, daha mı fazla onu da bilmiyoruz ama orada çalışanlar o akan suyu çamurun altında kaldılar. Bilmediğimiz Fırat Nehri'ne karışıp karışmadığı ya da karışıp karışmayacağı. Şimdi tabii bu konuda özellikle üzerinde durması gerekiyor diyorum ben. Çünkü önceki yapılan bütün o uyarılar, onlar bunlar hepsi yazıldı, çizildi, onları biliyoruz. Ama diyorum ki şu anda bizim ana sorunumuz bu siyanürlü toprağın Fırat Nehri'ne karışıp bizde olduğu gibi diğer ülkelerde de büyük bir çevre felaketine yol açıp açmayacak. İşte bu noktada iktidar çok şeffaf olmak zorunda. Bakın tarih neydi? 26 Nisan 1986 yılında. O zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği vardı. Bugünkü Rusya gibi, Ukrayna gibi ayrı değildi. Ve bu Sovyetler Birliği'nin Ukrayna topraklarında Pripyat kentinin yakınındaki Çernobil'de çekirdekte bir aşırı ısınma ve patlama yaşandı. Ve muazzam bir kaza yani. Fakat Sovyet yetkililer nükleer konusunda çok iddialılar ya, bunu özellikle Soğuk Savaş dönemi işte Amerika'nın da öğrenmemesi için olayı saklamaya çalıştılar. Saklamaya çalışırken de anında ilk müdahaleler yapılamadı. Olayı küçültmek, dünya medyasından uzak tutmak isterken dehşet verici bir çevre felaketi yaşandı. Ve Çernobil işte hala çorak ve Binlerce belki milyonlarca insanın da kaybına neden oldu. Türkiye'de etkilendi. Doğu Karadeniz bölgesindeki Samsun'dan başlayarak pek çok ilimizde kanser vakaları, özellikle çocuklarda lösemi vakaları çok arttı. Pek çok çocuğumuzu kaybettik. Tabii bunlar yıllar içinde olduğu için ancak sayı çoğalıp da ya niye bu kadar kanser vakası var, niye çocuklarımız lösemi oluyor diye incelendiğinde anlaşıldı ki işte Çernobil'in etkileri. Yani diyeceğim şu, Çernobil'i saklamaya çalıştılar, büyük bir facia çıktı. Burada yapılması gereken, öncelikle bütün o eleştirilerin falan dışında yapılması gereken bu siyanürlü toprağın bir şekilde doğaya karışmasının önlenmesi için yapılması gerekenlerin yapılması. Eğer bunlar yapılmazsa ondan sonra biz istediğimiz kadar dövünelim. Uyarmıştık, söylemiştik, efendim Murat Kurum şu bu falan, hiçbir faydası olmayacak. Şimdi sabahtan beri medyayı da izlemeye çalışıyorum. Tabii çok doğru olarak, doğal olarak, haklı olarak bütün bu uyarılar söyleniyor. Ama ben bir öne geçip önce bunu söylemek istiyorum. Yani ne olursa olsun şeffaf davranacaksın. Yok tedbirler alındı filan, işte Binali Yıldırım'ın halini gördünüz. Ya bir toprak kayması, başka da bir şey değil. Yani bana verilen sonra tabii duruyor. Yetkililerin bana söylediği diyor. Tabii AKP'liler böyle hani yok yok bir şey falan diyorsa benim şüphem daha da artıyor. Çünkü saklama ihtimalleri var. Ama eleştirilere de tabii geleceğiz bugüne kadar yapılmış olanlar. Örneğin bu sabah yine okudum. Ahmet Ercan, Türkiye'nin önemli jeofizikçilerinden ve maden bulma konusunda da Türkiye'deki sayılı uzmanlardan biri. Yanına 9 tane bilim insanıyla beraber bu İliç'teki maden bölgesini ziyaret etmek istiyor bir süre önce. Ama sokmuyorlar. Niye? İşte yani hiç giremezsiniz. Oysa turistik gezi gibi geziler de yapıyorlar. Şirket gezdiriyor yani maden şöyle böyle, ama gerçek uzmanlar gelince mesela içeri sokmuyorlar ve Ahmet Ercan ve beraberindekiler uzaktan bir yerden, yani hakim bir tepeden, madeni gören yerlerden gözle yanına yaklaşamadan incelemelerde bulunmaya çalışıyorlar ama onlar bile burada gerekli önlemlerin alınmadığı, siyanürün çevreye büyük bir tehlike yayabileceği konusunda da görüş bildiriyorlar. Şimdi bütün bunlar yaşanmış. Bakıyoruz burada kilit isimlerden biri Murat Kurum. Murat Kurum 2018'den bu yana Çevre ve Şehircilik Bakanı ve bu işlerde de otorite bakanlık burası. 2020'de yaşanan olaydan sonra mesela Murat Kurum alelacele bir şey yapıyor. Ne derler?
İşte çevre nedeniyle faaliyet durdurulması, işte maliye ceza kesiyor falan filan. Ama bakın şimdi o kişi bugün İstanbul'da belediye başkanı. Ben başlık attım Siyanür Murat diye. <laughs> Yani adam onunla anılacak ve İstanbul'un başına getirilmek isteniyor. İşte Türkiye'nin işleyişi açısından çok hakikaten ibret verici bir durum. Yani konut sorununu çözemeyen adam İstanbul'da 1,5 milyon konut çözeceğiz diye geliyor. Efendim, çevre konusunda hiçbir şey yapmamış olan, Salda Gölü'nü mahvetmiş, efendim Bodrum'un ve Göçek'in koylarını mahvetmiş, işte siyanürle altın arama konusunda merak etmeyin ben kefilim imza atmış bir adam bugün İstanbul'un başında. Bunu da İstanbul halkının dikkatine sunmak istiyorum. Şimdi İstanbul seçimler deyince dün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin neredeyse bütün adayları belli oldu. Bir iki yer hariç, işte Hatay'da bir savaş aslında ama hani son anda değişebilir diyorlar. Resmi aday şu anda o. Bu andan itibaren dün de çok net bir şekilde dile getirmeye çalıştım. Özellikle muhalif olanların, yani AKP iktidarının artık önünün bir kapatılması lazım diye düşünenlerin şu an itibariyle oydu buydu falan dememesi gerektiğini anlattım. Hep anlatmaya çalışıyorum, anlatacağım da. Ama iş İmamoğlu'na gelince bir ayrıntıyı söylemek istiyorum. <clears throat> Dikkat ederseniz ben hani İmamoğlu genel başkan gibi davranıyor, İmamoğlu üste çıktı falan, bunu dile çok getirmedim. Belki cümle arasında bir iki geçmiştir. Ama bugün şunu söylemek istiyorum. Hakim anlayış CHP'de, yani dünden bu yana da konuştuğum pek çok kişi, yapılan aday listelerinde İmamoğlu'nun ağırlıklı olduğu, hatta tek seçici gibi davrandığı ve bazı tutum ve davranışlarıyla genel başkanın da üzerine çıktığı yönünde. Yani o benim sorunum değil. Beni ilgilendirmiyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bir kurultay yapıyor, genel başkan seçiyor ama genel başkan zayıf kalmış. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı üstüne çıkmış. Bana vazife değil. Ama şunu görüyorum. Bu İmamoğlu için en zor 1,5 ay başlıyor. Çünkü eğer söylenenler doğruysa, ki benim de gözlemim doğru. Yani İmamoğlu bir genel başkan gibi davranıyor. Adayların sadece İstanbul değil, Türkiye'deki adayların belirlenmesinde de adeta tek seçici gibi davrandı mı? Evet. Genel başkanın üzerine çıkıyor mu zaman zaman? Ona da evet. Ama işte bu 1,5 ay İmamoğlu'nun da en önemli, belki hayatının en zor dönemi olacak, siyasi hayatının ve büyük bir sınav verecek. Şimdi bu sınav nedir? Bir, başta İstanbul'u tekrar kazanmak. İki, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin 10 mu 11 büyük şehirde belediye başkanı var. <clears throat> Bu 11 büyük şehir diğer büyük şehirlerin 3-4 katı nüfus olarak da ekonomik olarak da. Yani büyük şehir tanımına giren illerin esas büyük şehirlerin neredeyse tamamına yakını Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tarafından yönetiliyor. Yerel yönetimleri. <clears throat> Bu yerlerde yeniden kazanırsa, İstanbul'u da elbette tekrar alırsa ve AKP'nin oylarında düşme olup CHP'nin oylarında az olsa çok olsa bilemem artık o kadarını bir yükselme olur ve belediye seçimlerinin esas galibi gibi ya da galiplerinden biri olarak Cumhuriyet Halk Partisi çıkarsa İmamoğlu için işler çok iyi gider. Ve yani İmamoğlu'nun önünü kesecek artık başka bir şey kalmaz. Tabii benim tercihim, yani tavsiyem diyeceğim, İstanbul gibi büyük bir kentin bu kadar iddialı bir seçimden sonra tekrar kazanılması, İmamoğlu'nun başını döndürüp de <clears throat> ben CHP'nin başına geçeceğim der mi bilemem. Ama öyle bir hamle yaparsa da önünde bir engel kalmayacağını söyleyebilirim. Aksi olursa, <clears throat> İstanbul kaybedilirse, bırakın Türkiye'deki şeyi, eğer İmamoğlu İstanbul'u kazanamazsa da bu sefer o bütün o genel başkanın üstüne çıkması, tek seçici gibi davranması, efendim sanki CHP'nin gerçek patronuymuş gibi olması falan hepsi bir anda çöpe gider ve İmamoğlu da siyaseten tasfiye sürecine girmiş olur. Bu açıdan hani İstanbul tabii çok önemli. Ters açıdan bakarsak Erdoğan konusunda da, yani Erdoğan açısından da bakarsak İmamoğlu'yla aslında şu anda pek farkı yok. İmamoğlu nasıl bu 1,5 ayı çok zor geçirecek ve varlık mücadelesi verecekse Tayyip Erdoğan da önümüzdeki 1,5 ay aynı varlık kavgasını verecek. Çünkü İstanbul'u yeniden kaybederse, büyük illerinde büyük bir bölümünü tekrar kaybederse, yani büyük şehirlerin ve oy oranında düşerse bu sefer Tayyip Erdoğan'ın siyasi geleceğiyle ilgili bir tartışma çıkar. AKP iktidarının da devamı güçleşir. Çünkü seçimde istediği başarıyı elde edememiş bir siyasi hareketin ondan sonraki 4 yılda merkezi otoritede çok rahat çalışması, dilediği gibi davranması pek mümkün olmaz. Muhalefet buradan alacağı cesaretle daha da güçlenir ve biz 2025 yılında muhtemelen bir erken seçime gideriz. Üstelik ısrarla söylüyorum, bunun altını çiziyorum. Tayyip Erdoğan son kez seçilmiş Cumhurbaşkanı olacaktır. İster erken seçim olsun, ister 2028 olsun, Türkiye bir daha Cumhurbaşkanlığı seçimiyle karşı karşıya kalmayacaktır.
Aklın yolu da budur. Erken seçimde olsa, 2028'de de olsa parlamenter sisteme dönülmüş halde her siyasi partinin kendi gücünü göstereceği ölçüde bir seçim olacağı konusunda ben kendi adıma eminim. Bunu da ısrarla söylüyorum. Evet, umuyorum, diliyorum sesle size ulaşmada bir problem olmadı. Çünkü buradan kontrol edemiyorum. Ancak beni şu anda izleyenler bunu hissediyorlar. Yarın mutlaka önlemi alınmış olacak tabii. Bu bir küçük aksilik yayını da hem geciktirdi hem de böyle bir riske soktu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni tuşlarına basmayı ihmal etmeyin. Bu benim için çok önemli. Hepinize iyilikler diliyorum. Bu arada Sevgililer Günü bugün. Ama ben şöyle bakıyorum. İnsanları karşılıksız seven herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun diyorum. Çünkü diğeri tüketime açık. Ama karşılıksız sevgi, insana sevgi, topluma sevgi bence her türlü sevgili olan sevgiden daha üstün. Hoşça kalın.